Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum meshethumul ba'sa'u ve'd-darra'u ve zulzilu hatta yekûle'r rasulu vellezine amenu ma'ahu meta nasrullah ela inne nasrallahi karib. Sadakallahul azim. <clears throat> Kıymetli cemaatimiz, bu akşamki e, sohbetimizin adı cennet, cennetin bir bedeli vardır. Evet. Bununla alakalı Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet-i kerimeden bahsedeceğiz. Onun manası şöyle kardeşlerimiz. Yoksa siz, sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğini mi sandınız? Cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmamışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır buyuruyor Yüce Mevlamız Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet-i kerimede kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, insanlık tarihine baktığımız zaman en büyük sıkıntıları başta peygamberler olmak üzere inananların çektiğini hepimiz görüyoruz. İman en büyük nimettir kardeşlerimiz. Bu nedenle bu konudaki imtihan da çetin olmaktadır. Hayat imtihanı inananlar için her zaman zor olmuştur kardeşlerimiz. Bir takım Müslümanlar sırf Rabbimiz Allah dedikleri için zulme uğradıkları, zulme, zulme maruz kalmış, kaldıklarını hepimiz biliyoruz. Yurtlarından çıkarılmış, çıkarıldıklarını hep biliyoruz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinde kırkıncı ayet-i kerimede bu geçiyor. Peygamberler ve onlara inananlar Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardır. Önceki peygamberler ve onların ümmetleri gibi Hazreti Muhammed ve onun ashabı da imanlarını ve kutsal değerlerini menfaat ve rahatlarının üstünde görmüşler. Kutsal değerler uğruna dünyalık çıkarlarını feda etmeyi göze almışlar. Büyük acı ve sıkıntılara katlanmışlardır kardeşlerimiz. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek derken de asla çaresizlik, imanda tereddüt ve acizlik içerisinde düşmemişlerdir kardeşlerimiz.
Ellerinden geleni yaptıktan sonra şüphesiz ki Allah kendi dinine yardım edene mutlaka yardım eder. Hac suresi kırkıncı ayet-i kerimede Yüce Mevlam böyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah kendi dinine yardım edene mutlaka yardım eder. İlahi fermanından hareketle kardeşlerimiz o yardımı bekleyerek mücadelelerini sürdürmüşlerdir. Nitekim Yüce Allah'ın bu hususta sözü vardır ve şöyle buyurur Yüce Mevlamız. Muhammed suresi yedinci ayet-i kerime. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, yani emrini tutar, dinini uygularsanız, Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Evet. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'ın emrini tutar, Allah'ın dinini uygularsanız, Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır diyor Yüce Mevlamız. Muhammed Suresi yedinci ayet-i kerime. Evet kıymetli kardeşlerim, şüphesiz cennetin bir bedeli vardır. Bir nimet ne kadar değerliyse kıymeti de ona göre takdir olunuyor kardeşlerimiz. Ya nimetlerin en güzel olan cennet nimeti, paha, paha biçilemeyecek kadar değerli olan bu nimeti kazanmak elbette o derecede zahmetli olacaktır kardeşlerimiz. Kolay değil cennete girmek. Geçmiş kavimlerin bu konuda yaşamış olduğu sahneleri anlatan şu ayetlere bir kulak verelim. Bakın geçmiş kavimdeki e, kavimler nerede yaşamış? Bununla alakalı Buruç suresi üç ve dokuzuncu ayet-i kerime. Şahitlik edene ve şahitlik edilene andolsun ki hendek kazıp içinde alevli ateş yakanlar lanetlenmiştir. Hristiyanlığı kabul edince, bakınız e, rivayete göre İslam öncesindeki Necran halkı Hristiyanlığı kabul edince Hımyer kralı Yahudi Zivnuvas onlara savaş açmış. Dinlerinden dönmeyecekleri, dönmeyenleri açtığı hendeklerle, hendeklerdeki ateşlere doldurmuş. O, o olaydan o olay anlatılıyor. O vakit ateşin etrafında oturmuş ve müminlere yaptıklarını seyrediyormuş o kral. O vakit ateşin etrafında oturmuş, müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlar müminlere ancak göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan mutlak güç sahibi ve övülmeye layık Allah'a iman ettikleri için kızıyorlardı ve onları yakıyorlardı. Ama Allah diyor ki en sonunda, ayetin sonunda, Allah her şeye şahittir. Allah onların yaptıklarını hep gördü. Müminleri yaktılar çünkü.
Niye? İnandıkları için yaktılar. Onlar da inan, inançlarından dönmediler. Hepsini ateşe attılar kardeşlerimiz. İşte Allah da sonunda diyor ki Allah her şeye şahittir. İşte bu eziyeti çekti adamlar. Böyle öldüler. İmanları uğruna öldüler. İmanları uğruna ateşe atıldılar. Cennete girmek kolay mı? Değil işte. Bakın Ömer Halis Demir on beş Temmuz'da ne yaptı? Ne yaptı? Adama dediler ki bak böyle böyle bu adamı sen öldürmen lazım yoksa vatan tehlikede. Ne yaptı bak adam? İmanıyla, efendim o asaletiyle indirdi adam aşağıya. Ama onu da öldürdüler ama olsun. Şehit oldu. Ölmedi ki. O gitti cennete. Ötekiler, evet kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerimiz, ilk Müslümanlar da aynı şekilde şiddetli imtihana maruz kalmışlardır. Habbab bin Eret radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin gölgesinde otururken gelip müşriklerin yaptıklarından şikayette bulunduk diyor Peygamberimize. Bize yardım etmiyor musun? Bize dua etmiyor musun dedik. Peygamberimizin yüzü kıpkırmızı kesildi. Yüzü kıpkırmızı kesilmiş, kesilmiş bir vaziyette oturdu ve şu cevabı verdi diyor. Bakın, sizden önce öyleleri vardı ki kişi yakalanıyor, onun için hazırlanan çukura konuyor, sonra getirilen bir testereyle başlarının ortasından ikiye bölünüyorlardı. Bazısı da bazısı vardı demir taraklarla taranıyor, vücudunda sadece et ve kemik kalıyordu. Bu yapılanlar onları dininden çevirmiyordu. Gene dinlerinden dönmüyorlardı. Allah'a yemin olsun ki Allah bu dini tamamlayacaktır. Öyle ki bir yolcu devesine bindi mi San'a'dan kalkıp Hadramevt'e kadar gidecek rahatlıkla değil. Ve Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacak. Sadece koyunu için kurttan korkacaktır. Çünkü kurt yakalanmaz dağda. Kurta hiçbir şey yapamazsınız. Evet, sadece onun için korkacaktır diyor. Öyle bir zaman gelecek diyor. Ancak siz acele ediyorsunuz diyor. Siz niye bu kadar acele ediyorsunuz? İlla dua istiyorsunuz. İlla yani rahat istiyorsunuz. O adamlar neler çektiler? Evet kardeşlerimiz, unutmayalım ki büyük hedeflere, büyük mücadelelerle sabır ve sebatla ulaşılabilir kardeşlerimiz. Elimizden geldiği kadar sabredeceğiz, sebat edeceğiz. Bu dinimizle yaşayacağız. Dinimizi, e, imanımızı koruyacağız. Dinimizle elimizden geldiği kadar Allah'ın emirlerini, Peygamberimizin sözlerini e, yerine getireceğiz. O dini yaşayacağız.
İnşallah kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlam bizlere e, cennetini o zaman nasip eder. Ama öyle her şey hazır dersek armut piş ağzıma düş. Yok öyle bir şey. E, tabii ki zahmet çekeceğiz, eziyet çekeceğiz, çocuğumuzdan çekeceğiz, şundan çekeceğiz, bundan çekeceğiz, çekeceğiz, eziyet çekilecek. Kolay değil yani. Evet kardeşlerimiz, Allah hepinizden razı olsun. Sohbetimiz bu akşamlık bu kadar.